Yıl bin dokuz yüz on dört. Dünya küresel bir savaşa doğru giderken Avrupa'nın büyük güçleri iki rakip ittifaka bölünüyor. Üçlü İtilaf. Avrupa'nın yeni gücü Almanya'nın yükselişini önlemek amacıyla Fransa, İngiltere ve Rusya güçlerini birleştiriyor. Ve Üçlü İttifak. Rakipleri tarafından kuşatılan Almanya, kırılgan bir imparatorluğa tutunan Avusturya Macaristan ve sömürgecilik yarışında var olmak isteyen İtalya. Taraflar yerini almışken dünyanın savaşa gitmesi için bir kıvılcım gerekiyor. Bu kıvılcım yirmi sekiz Haziran'da Saraybosna'da gerçekleşti. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun varisi Arşidük Franz Ferdinand, Sırp bir milliyetçi olan on dokuz yaşındaki Gavrilo Princip tarafından öldürüldü. Avusturya Macaristan, Balkanlardaki rakibi Sırbistan'ı suikastçıya yardım etmekle suçluyor ve aşağılayıcı tavizler talep eden bir ultimatom gönderiyor. Sırbistan ultimatomu reddediyor. Avusturya Macaristan, Sırbistan'a savaş ilan ediyor ve birkaç saat içinde Belgrad'ı bombalamaya başlıyor. Balkanlarda Panslavizm politikası izleyen Rus Çarı ikinci Nikolas, bir Slav ulusu olan Sırbistan'ın garantörü. Rusya savaşa dahil oluyor ve seferberlik ilan ediyor. Alman İmparatoru ikinci Wilhelm, Avusturya Macaristan'a destek sözü vermişti. O ve generalleri Rusya ile çatışmayı kaçınılmaz olarak görüyor ve Rus gücü yıldan yıla artarken ne kadar erken olursa o kadar iyi. Rus seferberliği Alman seferberliğini haklı çıkarmak için kullanılıyor. Ardından Rusya'ya savaş ilanı geliyor. Almanya, Rusya ile savaşın Rusya'nın müttefiki Fransa ile de savaş demek olduğunun farkında. İki cephede savaş tehdidini karşılamak için Schlieffen planını geliştirdiler. İlk olarak Alman orduları Paris yakınlarındaki Fransız ordularını kuşatmak ve yok etmek için tarafsız Belçika üzerinden hızla ilerleyecek ve hızlı bir zafer kazanacaktı. Bundan sonra güçlerini dev ordusunun harekete geçmesi çok daha uzun sürecek olan Rusya ile başa çıkmak için doğuya hareket ettirebileceklerdi. Böylece Almanya planını devreye sokuyor ve Fransa'ya da savaş ilan ediyor. Ancak İtalya tarafsız kalıyor. Üçlü ittifakın şartları onu bir saldırı savaşına katılmaya bağlamaz. A B D de tarafsızlığını ilan ediyor. Başkan Wilson ve Amerikan halkının Avrupa'daki savaşa müdahale etmeye niyeti yok.
İngiltere, Fransa'nın müttefiki. Ancak ilk başta Almanya'ya karşı savaşa katılıp katılmayacağı belli değil. Ancak Alman birlikleri İngiltere'nin tarafsızlığını garanti ettiği Belçika'yı işgal ettiğinde Londra'dan Berlin'e çekilmelerini talep eden bir ultimatom gönderilir. Almanlar tarafından göz ardı edilir ve İngiltere savaş ilan eder. Şimdiden savaşa katılan asker sayısı otuz altı milyonu buldu. Bir İngiliz seferi kuvveti Fransa'ya çıkarken Almanlar Belçika'da ilerlemeye devam ediyor. Almanya'nın büyük kuşatma saldırısından habersiz olan Fransa, Alman topraklarına yönelik bir saldırı olan Plan on yediyi başlatıyor. Ancak sınırlar savaşında her iki taraf da büyük kayıplarla geri püskürtülüyor. İngiliz seferi kuvvetleri Alman birlikleriyle karşılaşıyor. Ancak Fransızların geri çekilmelerine onlar da katılıyorlar. Kayıplarla dolu bir yığın çatışmanın ardından iki taraf da top atışları ve ölümcül makinalı tüfek atışından korunmak için beş yüz altmış kilometre uzunluğunda siper kazıyor. Böylece Batı cephesi siper savaşlarında hapsoldu. Karada olduğu gibi denizde de savaş hızlı başlıyor. İngiliz savaş gemileri Heligoland Körfezi'nde ilk deniz savaşını kazanarak üç Alman kruvazörünü batırdı. İngiltere dönemin en güçlü donanmasına sahip. Almanya'nın on dokuzuna karşı yirmi dokuz modern savaş gemisi var. Almanya'ya bir deniz ablukası uyguluyorlar. Amaç Almanya'nın ekonomisini dize getirmek ve teslim olmaya zorlamak. Ancak bir hafta sonra İngiliz kruvazörü H M S Pathfinder ölümcül yeni bir silah olan denizaltıdan fırlatılan torpidonun tarihteki ilk kurbanı oldu. İngiltere'nin denizler üzerindeki hakimiyetine denizlerin altından yeni ve ölümcül bir meydan okuma var. Doğu cephesinde Rus orduları Doğu Prusya'yı işgal ediyor, ancak General von Hindenburg parlak bir zafer kazanarak doksan bin Rus askerini esir alıyor ve bütün bir Rus ordusunu yok ediyor. Ruslar şifrelenmemiş mesajlar kullanarak yenilgiye davetiye çıkarıyorlar. Masuryan göllerindeki ikinci büyük Alman zaferi Rusları geri çekilmeye zorluyor. Sadece altı hafta içinde Rus ordusu üç yüz bin zayiat verdi.
Bu arada Avusturya Macaristan'ın Sırbistan işgali Cer Muharebesi'nde aşağılayıcı bir yenilgiye dönüşüyor. Avusturya Macaristan'ın Rusya'ya yönelik saldırısı da üç yüz binden fazla askerin kaybıyla ve çekilmeyle sonuçlanıyor. Rusların ilerleyişinin kesilebilmesi için Almanlar Varşova'ya oyalayıcı bir saldırı başlatmak zorunda kalıyor. Haftalarca süren acımasız kış savaşları iki tarafa da net bir kazanç sağlamıyor. Bu arada Osmanlı İmparatorluğu eski düşmanı Rusya'ya savaş ilan ederek ittifak devletlerine katılıyor. Almanya'dan kiralanan Türk savaş gemileri Rusya'nın Odessa ve Sivastopol limanlarını bombalarken Kafkasya'da Rus birlikleri Osmanlı sınırını geçiyor. Denizde savaş dünyanın diğer ucunda da devam ediyor. Şili kıyılarında Alman Amiral von Spee'nin güçlü Doğu Asya filosu Coronel Savaşı'nda iki İngiliz kruvazörünü batırdı. Her iki gemi de bütün personeliyle derin sulara karışıyor. Beş hafta sonra von Spee, Falkland adalarında bir İngiliz donanma görev gücüyle karşılaşır. Beş Alman kruvazöründen dördü battı. Von Spee de amiral gemisiyle birlikte batıyor. Orta Doğu'da İngiliz birlikleri Osmanlı sınırları içerisindeki Basra limanının kontrolünü ele geçirerek İngiliz filosunu besleyen hayati İran petrolüne erişimi güvence altına aldı. O kış Avusturya birlikleri nihayet Belgrad'ı ele geçirdi. Ancak Sırplar daha sonra karşı saldırıya geçti ve onları bir kez daha geri püskürttü. Sırbistan'daki çatışmalarda şimdiden her iki taraf da yaklaşık iki yüz bin kayıp verdi. Kafkasya'da kış ortasında dağları aşan bir Osmanlı saldırısı Sarıkamış'ta felaketle sonuçlanır. Osmanlı kayıpları toplam altmış bin. Çoğu asker donarak şehit oluyor. Batı cephesinde ilk Noel bazı bölgelerde kısa bir ateşkes ve siperler arasındaki ölüm bölgelerinde futbol müsabakaları ile kutlanıyor. Birinci Dünya Savaşı sadece beş aylık ve şimdiden yaklaşık bir milyon asker öldü.